Evet, notları defterlerinize geçirdiyseniz şimdi sınıf başkanını seçebiliriz artık. Biliyorsunuz ben sizin sınıf öğretmeninizim aynı zamanda. Bu yüzden gözüm en çok bu sınıfın üzerinde olacak. Öğretmenlerinizden tek bir şikayet duymak istemiyorum. Disiplin en birinci ilkeniz olmalıdır. Şimdi seçeceğimiz sınıf başkanına çok büyük bir iş düşüyor. Aday olarak Petek'i gösteriyorum.
Selim sen de aday olsana.
Yok ya, benim işim olmaz. Zeynep sen aday olsana. Evet, ben de Zeynep'e aday gösteriyorum.
Biliyorsunuz ki başkanlık o kadar kolay bir görev değildir. Sözünü dinletecek, herkeste saygı uyandıracak, sorumluluk sahibi olacak biri olmalı.
Tamam işte, ben de o yüzden Zeynep dedim.
Birbirinizi bu kadar kısa sürede bu kadar iyi tanımanız çok hoş gerçekten. Neyse, ben yine de Petek diye ısrar ediyorum.
O halde oylama yapacağız, öyle değil mi?
Evet, sanırım öyle. Şimdi herkes küçük bir kağıda kimin başkan olmasını istiyorsa onun ismini yazsın. Petek mi yoksa Zeynep mi? Evet, son oy <clears throat> Petek.
Yani.
Bu durumda Petek sınıf başkanımız.
Bir dakika. Benim oyum sıramın üzerinde kalmış.
Öyle mi?
Benim oyum Zeynep'e.
Ay. Bana oy vermeyenleri çok iyi biliyorum. Ama görecekler günlerini.
Bu durumda oylar eşit olduğu için benim oyum devreye girebilir.
Ama öyle şey olur mu hocam?
Müdire hanım.
Müdüre hanım. Öğretmenler oy kullanamaz ki.
Ay.
Ben sırf öğretmen değilim ki çocuğum. Müdüreyim aynı zamanda.
Yani olmaz işte. Hadi bir daha oylayalım.
En iyisi bu işi bir sonraki derse bırakalım.
Sıkma canını ya.
Onu bir elime geçirirsem parçalayacağım. Allah'ın izni ne olacak? O kim? Sınıf başkanı olmak kim?
Çok haklısın şekerim.
Kızım benim hemen senin astroloji haritana bakmam gerekiyor. Bu olanlar inanılır gibi değil. Selim aday diye onu önerdi.
Of.
Ne oldu, neyin var, iyi misin?
Sana ne be?
Of ya.
Of, bu da kuyruğumuz oldu.
Sen gidip soğuk bir şeyler getirsene bize ya. Görmüyor musun? Dilimiz damağımıza yapıştı sinirden. Aman be.
Hemen.
Tamam Petek, tamam.
Yaz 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 yaz.
Bir dakika abi, tamam ya.
Neden beni aday gösterdin?
Bilmem, yani sınıf başkanı olmak için neyin eksik?
Petek çok sinirlendi ama.
Boş ver.
Benim kütüphaneye gitmem lazım.
Bir dakika. Belki lazımdır diye sakladım ama.
Teşekkürler. Taze fasulye tarifi.
Yemek mi yapıyorsun?
Babam için. Taze fasulyeyi çok sever de.
Selim, abi ne iş?
Hiç.
Öyle olsun.
Bana baksana. Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Kim olduğunu sanacak? Amerikan başkanı herhalde.
Kızım ezik. Sana yedirirler mi başkanlığı ha?
Bir dahaki sınıf başkanlığı seçiminde aday olmak istemediğini söyleyeceksin. Duydun mu beni?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Vay vay vay. Dili de çok uzunmuş bunun. <laughs> Kesiverirler o dilini güzelim.
Ne yaptınız ya?
Sersem, yaptığını gördün mü?
Şimdi müdür hanıma ne diyeceğim ben?
Bu rezalet de ne böyle?
Teyzeciğim, Zeynep kırdı.
Hayır, beni tek...
Ben de gördüm, Zeynep kırdı.
Çabuk benimle gel. Hemen.
Görüşürüz.
Okulun malına zarar vermek aslında bir disiplin suçudur, biliyorsun değil mi?
Ama öğretmenim.
Kaç kere söyleyeceğim bana müdür hanım diyeceksin diye? Saygısız! Cevap verme bana. O nadide vazoyu kırdın mı kırmadın mı?
Ben çarptım ama istemeden. Yani beni ittirince...
Mazeret uydurma bana. Şimdi gidip orayı bir güzel temizleyeceksin. Ayrıca yarın da o vazonun parasını ödeyeceksin.
Yani müdür hanım. Babam birkaç aydır sıkışık da kriz yüzünden yani.
Hayat hikayeni sormadım kızım. Her şeyin bir bedeli var, öyle değil mi?
Hiç fena değildi ufaklık. Böyle giderse gruba kısa zamanda girersin. Dur bakalım Zeynep Hanım. Daha yeni başlıyoruz.
Şimdi hadi yıkıl karşımdan.
Teyzeciğim.
Söyle sarı kuşum.
O sinir kızın sınıf başkanı olmasına izin vermeyeceksin değil mi?
Sence?
<laughs> Canım teyzem benim.
Peki emin misin?
Seninki kendine birini buldu.
Bana kalırsa boş ver oğlum, gerek yok.
Bulsun, ne yapayım?
Seninki geliyor.
Allah'ım aklımı başımdan aldı bu kız benim.
Demek öyle. Ama bu imkansız Emre. Çünkü senin zaten bir aklın yoktu.
Ya ama Gamze dur bir dakika, ayıp oluyor ama.
İyi temizle. Bir tek cam parçası kalmasın. Bir yerimize batar sonra.
Bence sen sınıf başkanı değil, temizlik kolu başkanı olmalısın.
Şunu da alıver. Hazır elindeymişken.
Kızlar siz süpersiniz ya. Ne olur ne isterseniz yaparım. Beni de aranıza alın.
Bu da amma hevesli.
Yani.
Selim, sahiden çok iyi basket oynuyorsun. Tebrikler.
Ne alaka şimdi?
Ne gülüyorsun be?
Dur sana yardım edeyim.
Gerek yok, ben hallederim.
Hiç olur mu? Elini kesersin.
Yürü.
Ah! Benim sakarlığım işte. Dur şununla sarayım.
Dur.
Benim düşüncelerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir.
Zil çalalı ne kadar oldu? Neredesin sen?
Öğretmenim.
Öğretmenim temizlik yapıyordu da.
Geç bakalım. Devam et Gülcan.
Bu sözüyle Atatürk kendisini anlamak isteyenlere bir anahtar bırakmış oluyor.
İyi misin?
İyi.
Kusura bakmayın öğretmen bey, dersinizi böldüm.
Buyurun lütfen.
Yarın ders bitimi okulumuzun iki binasının birleşmesi nedeniyle öğrencilerimizin kaynaşması için bahçede küçük bir parti düzenliyoruz. Velilerinize haber vermeyi unutmuyorsunuz. İyi dersler.
Aynen.
Nasıl ama? İyi düşünmüş müyüm?
Sen bir dahisin kızım.
Ne sandın? <laughs> Kızlar, yarınki parti için elbise getirmeyi unutmayın, tamam mı?
İyi de nerede değiştireceğiz?
Saf mısın kızım? Tabii ki teyzemin odasında.
Ay Petek, sana bayılıyorum.
Sağ ol da. Senin bayılman işe yaramıyor.
İkiziz biz. Hoca hoca.
Hadi.
Şimdi hesaplattırdım, kırdığım vazonun değeri 300 TL.
Ama öğretmenim, size söylemiştim. Şu sıra babamın bunu ödemesine imkan yok.
Amma sızlandın ya. Tamam o zaman. Arkadaşların yarın partide eğlenirken sen de kantinde çalışarak borcunu ödemeye başlarsın.
Sana bu okulda hayat yok Zeynep Hanım.